ABD'nin Las Vegas şehrinde düzenlenen dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarlarından biri olan CES'te tanıtılan ürünlerden bir tanesi de Nikon D500 oldu. Nikon D500 firmanın 4K çeken ilk modellerinden bir tanesi. 4K video kayıt edebiliyor ürün. 20.9 megapiksellik CMOS bir sensöre sahip. İlk bakışta aslında Nikon'un diğer DSLR modellerine benzemekle beraber ürün ciddi anlamda bazı farklılıklar içeriyor. Az önce de bahsettiğim gibi ürün 4K yani Ultra HD formatında video kayıt edebiliyor. Maksimum ISO değeri ise 1.640 milyon gibi çok yüksek bir değer. Bu sayede özellikle de zifiri karanlık gibi neredeyse ışığın çok az olduğu ortamlarda bile fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunlar dışında ürün saniyede 10 kare seri çekim özelliği, 153 noktalı netlik sistemi, hareket edebilir, yukarı aşağı hareket edebilen 3.2 inçlik LCD ekran gibi özelliklere sahip. Ürün bazı tasarımsal farklılıklar da içeriyor. D500 bir önceki model olan D300S'in geliştirilmiş bir versiyonu olmakla beraber cihazın üzerinde hem mikrofon hem de kulaklık çıkışı bulunuyor. Bu da özellikle video anlamında beklentisi olanların ilgisini çekebilecek bir fonksiyon. Bunlar dışında ürün video modunda görüntülere düzeltme yapabilme gibi ki Nikon buna Active Delighting adı veriyor. Video modunda da daha önce fotoğraf modunda kullanabiliyordu sadece. Artık video modunda da bu Active Delighting özelliği kullanılabiliyor. Bunlar dışında üründe 2 adet bellek kartı yuvası bulunuyor. Aynı zamanda video modunda elektronik VR dediğimiz yani elektronik titreşim engelleme özelliği de yer alıyor. Firmanın dediğim gibi videonun başında da bahsettiğimiz gibi ürünün orta seviye, Nikon'un orta seviye olarak tanımlayabileceğimiz bir modeli ve özellikle de 4K video isteyip DSLR avantajlarından da faydalanmak isteyenlere hitap eden bir fotoğraf makinesi olmuş. Fotoğraf makinesinde bulunan ekranı dokunmatik olan Nikon D500 aynı zamanda hem Bluetooth hem Wi-Fi hem de NFC teknolojilerini destekliyor. Bu sayede uygulama yardımıyla telefon ya da tablet gibi cihazlardan fotoğraf makinesini kullanmak mümkün hale geliyor. Çekilen fotoğraflara bakılabiliyor veya uzaktan fotoğraf çekmek gibi işlemler yine bu özellikler yardımıyla gerçekleştirilebiliyor. Cihaz önümüzdeki aylardan itibaren başta Amerika olmak üzere birçok pazarda piyasaya sürülecek ve sadece gövde fiyatının ise 2000 dolar olacağını belirtelim. Eğer ürünü 16-80 mm bir objektifle almak isterseniz ki kit objektif böyle olacak, 3070 dolar vermek gerekiyor. Fiyatların ABD için geçerli olduğunu hatırlatmakta da fayda var.